Evet, dizilerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hangi dizi? Hangisini istersin? Aritmetik var, geometrik var.
Ne vardı? Dizi izlemiyorum ki çok uzun zamandır.
Bu başka dizi canım.
Dizi neydi? Bakın diziyi bile unuttum lan.
Yabancı dizi olur mu?
Lan mı? Şey Sıla'ya dedim hocam.
Ne fark eder?
<laughs>
Hiç yakışıyor mu sonra?
Benim bildiğim tek bir tane dizi var. O da bacağımdaki diz. Hocam bir bakın hele.
Bir dakika.
Ya görmediniz. İrem'in uyuyuşunu gösterecektim.
Gözüne bak. Yeri duruyorsun.
Arkadaşlar ayaklarını şöyle yapayım.
Evet, dizi olmanın kuralı nedir acaba? Reytinglere gitmesi falan. <laughs> Evet, dizi olmanın kuralı ne?
Belli bir sıraya göre gitmesi falan.
Pozitif tam sayı vereceğiz. A1, A2, A3'ten başlayacak. A0 olamaz. A-1, A-3 falan olamaz. Birden başlayacak, tamam mı? İlk terim, ikinci terim, birinci terim diye gider. Bir de sonuçlar reel sayı çıkabilir. Onda sıkıntı yok. A1 eşittir eksi 3 olabilir mesela. Yalnız dizilerin tanımsız olmaması lazım. Genel terimlerinin tanımsız olmaması lazım. O zaman sizce A şıkkındaki ifade bir dizi olur mu?
4 olmaz o zaman.
Olmaz. Çünkü A4 için payda 0 olacağı için tanımsız. Dizi olamaz. İkinci de
3 gelse oraya eksi olur.
nereye?
Paydaya.
Bir o dizi değil zaten. İşte o yüzden sildik. 4 için tanımsız ya, sildik o yüzden.
Tamam.
İkinci
Peki 4 yani mesela belirli bir sayı yazıp eksi 4 yazabiliyor muyuz? Hani yazıyorduk reel kümelerde. Reel sayılar eksi şey yazıyorduk aynen.
İçeriği mi? Tanım kümesi mi? Hayır, yok öyle olmaz.
Ama neden 5 oluyor?
Çünkü sen dizileri bulacaksın ya. Bak A1, A2, A3, A4 olmadığı an istersen A100'e kadar bul. A101. Tanımlı değilse ondan dizi olmaz diyeceksin. Çünkü ardışık bir genel terimi, bir kural olması lazım.
Evet.
Bir tanesi kayarsa gitti. Dizi olmayacak ondan.
Tamam.
İkincide var mı tanımsız olduğu bir nokta?
Yok.
Sizce? Yok. Dizi olabilir. Üçüncü?
Olamaz. Bence olamaz çünkü köklü çıkmaz yani.
Aynen öyle. İçeriği negatif yapan durumlar var. Sildim. Dörtte yine aklınıza ne geliyor? Paydayı sıfır yapan değer. Mesela 3n eksi 3n 2 olursa, yani n 2 bölü 3 olursa payda sıfır olduğunda bu tanımsız oluyor ama n, aynen n zaten 2 bölü 3 olamaz ki, n en küçük birden başlar.
O da doğal, tam doğal sayı değil.
Pozitif tam sayı değil bir kere. Zaten bunu olamayacağı için burayı sıfır yapan değer yok. O zaman bu da bir dizidir. Alabiliriz diye. Tanımsız yapan değer yok çünkü.
Tamam.
Ben bunu da sevmedim.
Daha dur, daha yeni başladım. Ayrıca emek verip anlattığım bir şeyi aa çok saçma, çok çirkin diye laflar hoşuma gitmiyor, haberiniz olsun. Annen yemek yaptığında sevmesen bile aa iğrenç diyor musun?
Evet.
<laughs> Hayır, çok kötü olur.
Vallahi diyor. Aa, iğrenç sevmedim diyor.
Annen çok kötü yapıyor. Onu da yapma o zaman. Çok çok kötü.
Hocam ama benim saçma dememin sebebi siz değilsiniz ki. Konu.
Yo, biliyorum onu zaten de kendi üstüme almadım da. Senin için diyorum yapma. Kötü böyle önyargılı bakma. Hiçbir konuya. Annene de öyle deme.
Sevmediğim yemek olduğu zaman direkt.
Beşinci terimini sormuş.
Ene 5 yazıyor.
Aynen öyle. N5 için bakarsınız. A5 buradan 2 çarpı 5 10 eksi 1'den 9 bölü 7 gelmiş. Yani bir dizinin terim sayı, kaçıncı terimin olduğunu şuradaki yazan sayı belirler. AN eşittir eksi 1 üzeri n artı 1. Bu arada bu AN ile yazılan sayılar bu dizinin genel terimi olur. Bunun ikinci terimi ile beşinci terimi toplamı, yani A2 artı A5'i soruyor bana. A2 için N'ye 2'yi yazdım.
Yani 3 eksi 1
Eksi 1 üzeri 3'ten eksi 1 artı 4 bölü 4 eksi 3'ten 1.
4 1 3 3 bölü aynen.
A2 3 geldi. A5'e bakalım N5 için. 5 artı 1'den 6.
3 6 1 çıkar.
Eksi 1'in çift kuvveti 1.
1 çıkar. Artı 12 13 yapar yukarısı. 5 için değil mi hocam?
2 çarpı 5 10. 5 kere 5 25. 3 çıkardım 22.
Hocam
11 bölü 22'den efendim 22 geliyor.
ben bunun dizi olmadığını düşünüyorum. Niye biliyorsunuz mu? Ene 1 verin. Paydaya bakın. Eksi oluyor.
Olsun.
Tamam ikinci terim.
Ama onu istemiyor ki.
Yok ama hani önce dizi olup olmadığını kontrol edip sonra terimlerini bulabilirsin. O güzel bir şey ama payda eksi olabilir ki. Bak ne dedim önce? Dizinin terimleri yani birinci terim, ikinci terim birden o pozitif tam sayılardan başlayacak. A n pozitif tam sayıdan başlayacak. A0, A-1 olamaz ama sonuç reel sayılar. Sonuç negatif gelebilir. Tamam. Yani burada paydanın 0 olması için n'in kök 3 olması lazım. Kök 3 pozitif tam sayı değil, o yüzden almam. Zaten o yüzden paydayı 0 yapan değer olmaz. O zaman A2'yi bulduk 3. A5'i de bulduk 1 bölü 2. Buradan aynen öyle.
Toplarsak 7 bölü 2.
Şimdi burada parçalı fonksiyon şeklinde vermiş bize. Yazın. Ben bekleyeceğim bunun için biraz.
Ben video yüzünden göremiyorum tahtayı net.
Şimdi öne alırız.
Geriye alsak daha iyi olur. Telefon tam az önce çözdüğünüz soruyu kapatıyor.
Şöyle yapsak.
Aa, öbür soru kapandı. Tamam. Böyle yaparsam öbür tarafa yazdığınızı görürüm.
Tamam. Evet. Yazdınız mı cevapları? Uyusaydın Batu, niye uyandırıyorsun?
Hocam duyamaz.
Uyuyun uyuyun. Daha konuşmuyorum bir daha size. Şimdi A küp mü demiş ya? Kalk, aklım denklemlerde kalmış. Burası A3, A2. Şimdi 3. N 3 için yani N tek. O zaman buraya bakacağım. 3'ün karesi 9 artı 3'ten 12'ymiş A3.
12. Öbürü de A2 için 2 bölü 1'den 2.
Aynen, çünkü N çift burada. 2 bölü 1'den 2 geliyor. 12'den 2 çıkardık 10.
Ben çok kolaymış bu soru.
Oldu mu? Bunun kaç terimi tam sayıdır?
Bunu ne yapacağız ki?
Hemen gösteriyorum. Tam sayıyı kesir formatında yazmamız lazım. Onun için bir şeyin bir şeyde götürmesi lazım. Yani nasıl?
O zaman n artı 6, ay n artı 2 artı 6 bölü n artı 2'den n artı 2'ler gitti.
Süper.
6 kaldı.
Aynen. Niye gidiyor? Çünkü biz artık böyle yazabiliyoruz. O yüzden payı ayırdık. Bu da buradan birbirini götürür. 1 artı 6 bölü n artı 2 kalır. Bu sonuç. Yani tam sayı olduğu yerleri arıyorum. O zaman bunun 6'yı tam bölen sayılar olması lazım. Normalde 1, 2, 3, 6 olabilir.
2.
N artı 2 1 ise n'nin eksi 1 olması lazım. Olamaz.
Hocam oraya 2 verirsek de olmaz. 2 verirsek 6 bölü 4 olur.
Yok, tamamı 2. 6 bölü 2 3 ya. Hani n artı 2'yi 2'ye eşitleyeceğim.
Ha. Ha.
N 0 olur ama yine zaten olmaz dedik. Bu tam sayı değil.
O zaman 1 de almaz mı hocam?
Efendim?
1 de almaz mı? 1 artı 2'den 3 olur.
İşte orada yapacağım. N artı 2 3 ise n buradan 1 olur.
Ha.
N artı 2 6 ise N buradan 4 olur. Bak. A yani N1 iken yani bir A1 bir de A4 tam sayıymış. İki terimde yani. Anlaştık mı?
Tamam ya. Aklım bir yerde takıldı hocam, sorabilir miyim?
Söyle bakalım.
Hani N'e 1 veremeyiz dedik ya.
Yok 1 değil. Eksi 1 orası.
Ha, pardon.
Eksi 1 veremeyiz.
0 da veremeyiz.
Aynen.
Tamam.
1 ile 4 verebiliriz.
Tamam.
Kaçıncı terimi 2 bölü 5'tir diyor.
Tek tek deneyecek miyiz? Kaçtır hocam?
2 bölü 5.
2 5.
Kitap açsana, kitap burada var.
Şöyle bir tane iç içe. Farklı oluyor.
Evet. Normalde 3. terimi falan kaçtır dediğinde ne yapıyorduk?
Yani yeni 3 veriyorduk.
Üçüncü terimi kaç dediğinde 3 veriyorduk.
Aynen. Burada kaçıncı terimi?
Yani o zaman 2 bölü 5 vereceğiz.
Yok. 2 bölü 5. terimi kaçtır dese öyle derdik. Öyle diyemez de.
Kaçıncı terim 2 bölü 5'tir diyorsun. O zaman n eksi 1 bölü 2n artı 4 eşittir 2 bölü 5 diyeceğiz.
Aynen öyle.
İçler dışlar yapacağız.
Tamam. Aynen öyle.
5n eksi 5.
5n eksi
4n artı 8.
attım.
He.
Demek ki 13. terimi 2 bölü 5'miş.
Tüh, az daha çıksam yakalıyormuşum. 12 bölü ne yapıyor? 26, 30 yapıyor. 12 bölü 6 bölü 2 bölü 5. Mantıklı. Of.
Bunda kaç terimi negatif?
Şurada önce şu var. Kaç terimi birden küçüktür diyor.
O zaman şey mi yapacağız hocam?
Heh.
3n artı 1 bölü 2n artı 9 küçük büyüktür 1.
Hayır. Küçük bir. Hani birden küçük istiyor ya.
Ha pardon.
Tamam, içler 3n artı 1 eşittir 2n artı 9.
Şimdi içler dışlar yaptım.
Eşittir olmaz. Küçüktür.
Ya işte pardon.
N 8'den küçük, birden de büyük olmak zorunda değil mi?
Evet o zaman 2, 3, 4, 5, 6, 7 alır.
Aynen öyle. 1 de alır.
1'e neden eşitledik?
Çünkü A1 de var ya. N1 de olabiliyor. 0 olamaz.
Ha doğru 8'den küçük sonuçta.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
2. Şimdi 2 versek 6, 7.
Hocam o zaman şey mi diyeceğiz? 3n eksi 30 bölü 2n artı 2 küçüktür sıfırdan mı diyeceğiz?
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim.
Sıfıra eşitleyebilir miyiz?
Yok.
2, 6,
Tamam.
Sıfıra eşitlemiyor.
7, 4, 3.
Sıfırdan küçüktür diyor çünkü.
7 bölü 13. Mesela.
Şimdi burada da ne yapacağım? Bu kaç terimi negatiftirse kaç terimi küçüktür sıfırdan diyorum. Ne yapacağım öyle olunca? Kök bulmam lazım. Eşitsizlik çünkü. Bir payı sıfır yapan bir de paydayı sıfır yapan. 3n eksi 30 sıfırsa n buradan bir 10 geliyor. N artı 2 sıfırsa n buradan bir de eksi 2 oldu değil mi? Gelelim tablomuzu yapalım. Eksi 2.
Eksi 2'ye 10 diyeceğiz. Artı eksi artı. Küçük değerleri istiyor. Eksi 2 ile 10 arasında.
Aynen öyle.
O da eksi 3.
Eksi 2 ve 10 dahil değil.
Ay pardon eksi 1.
Aynen öyle.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aynen öyle.
Siz oraya 8 mi yazdınız?
9 yazdım. 9, 9, 6.
Aşkım neredesin? Gece babası sana.
En küçük değeri.
Bunu nasıl bulacağız? Buna bir yorum yapamadım.
Bulalım mesela. A1 neye eşitmiş?
1 yazarsak 3 eksi 24 artı 14.
3 eksi 24 o eksi 14.
Artı 14.
Eksi 11 değil mi ya?
Eksi 21 artı 14 eksi 7 yapar.
Şey.
Yerine koyunca görürsünüz. Şimdi 2'yi koyun yerine.
Kanka 1 yaz n yerine.
<laughs>
10 tane eksi 7 49.
A3 yazsam eksi 31 geliyor. A4 16 çarpı 3 48 eksi 96 artı 14'ten eksi 48 artı 14 ne yapar?
Eksi
Kaça kadar yazacağız?
Eksi 34. Bir de A5'i yazın. Eksi 31 gelecek. A6'yı yazın. Eksi 22. A7'yi yazınca bundan sonra da şunu gördüğünüz zaman bırakabilirsiniz. Demek ki bakın hep birbirini tekrarlayacak. Sonra bundan sonra zaten pozitife dönüyor. O zaman en küçük değeri eksi 34'müş dersiniz. Bir de parabolden hatırlıyor musunuz? En küçük değer, en büyük değer dediğinizde ne yapıyordunuz?
Eksi B bölü.
2A deyip R'yi bulup R yerine koyup K'yı buluyordunuz.
eksi B bölü A.
Neden? Çünkü en büyük değer, en küçük değer dediğinde size aslında K'yı soruyor oluyordu. K'yı, ya burada aynı şey düşünebilirsiniz. Önce R'yi buluruz.
Yani parabolün tepe noktasını bulacağız.
Evet, K'sını. Tepe noktasını ortasını bulacaksın. R ne demek? Eksi B bölü 2A. Eksi eksi 24'ten artı 24 çarpı 6'dan 4 geldi. Koy 4'ü yerine bak. Eksi 30. Bak buradaki şeye geliyor. 4'ü yerine koyunca eksi 34. Böyle tepe noktasından da bulabilirsiniz en küçük değerini.